Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün üzücü bir haberle karşınızdayım. Balıkesir'in Edremit ilçesinde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği tarafından düzenlenen Edremit'in düşman işgalinden kurtuluş töreninde büyük bir skandala imza atıldı. Dernek tarafından siyah çarşaf örtülü bir genç kız zincire vuruldu. Sonrasında üstündeki çarşafı atan ve beyaz bir kıyafetle Türk bayrağı açan genç kızın özgürlüğü simgelediği iddia edildi. Çarşaf, Anadolu'yu İslam yurdu yapan alpleri, mücahitleri doğuran anaların, cepheden cepheye mermi taşıyan kadınların sancağıdır. Ondan ancak o çarşaflı anaların çocukları önünde hizmete uğrayan Roma'nın çocukları rahatsız olur. Çarşaf, Doğu Roma'yı dize getiren Alparslan'ı, Kudüs'ü esaretten kurtaran Selahaddin'i, İstanbul'u fetheden Fatih'i yetiştiren, yavrularını cennete gönderir gibi Çanakkale'ye yollayan anaların kıyafetidir. Ondan ancak o anaların çocuklarının önünde hezimete uğrayanlar rahatsız olur. Bu toplumun Fransız'a karşı istiklal mücadelesinin ve namusunun sembolüdür çarşaf. Her şeyin bir nişanı vardır. Tesettür, çarşafı şerif, cübbe, sarık, sakal da İslam'ın, Müslümanlığın nişanıdır. Kim bunlara hakaret eder, karşı çıkarsa İslam'a hakaret etmiş, karşı çıkmış olur. Her şeye hoşgörüyle bakarız ama dinimize karşı hakaret edip saldırana müsaade etmeyiz. Yunan'ı denize döken çarşaflı anaların çocuklarının canlarıyla kazandığı bir zaferi kutlarken, çarşafa zincir vurmak, denize dökülen Yunan'ın yapmak isteyip de yapamadığını yapmaktır. İslam kadını kırmızı çizgimizdir. Çarşafa uzanan ellerin sonu Yunan gibi olacaktır. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır.